Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir bölümle karşınızdayız yine. Bugünkü bölümümüzde bir yarışma başlatıyoruz. Yarışmamızın adı Cook-Off olacak. Her bölümde iki farklı kişiyi burada kapıştıracağız. Herkes farklı yemekler yapacak ve hepimiz burada tadına bakacağız. Sorular soracağız. Çok eğleneceğiz hep beraber. Mutlaka izleyin, tavsiye ederim. Hatta bundan sonraki bölümlerde sizler de yarışmaya katılabiliyor olacaksınız. O yüzden talimatları da bekleyiniz efendim. Onun hakkında da bilgi vereceğim az sonra. Ben ilk yarışmacılarımızı yavaş yavaş çağırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, buyurun gelin. Caner ve Nilbert bugün ilk yarışmamız.
Şefim bütün bulaşıkları yıkadım.
Teşekkür ediyorum. Bulaşık önemli malum. Önce biraz şöyle yarışmamız hakkında bahsedelim. İkisi de kendi yemeklerini seçtiler. Biz sadece aslında ana başlığı verdik. Ana başlığımız da kırmızı etti. Kırmızı etle yapılabilecek birer tane yemek seçtiler. Yarışmaya geçeceğiz ama sadece yemek yapmayacağız. Çok eğlenceli kısımlarda olacak. Sorularımız olacak. Cezalarımız olacak. Muhtemelen onların da haberi yok şu anda bu olacak başına geleceklerden. Kendilerini de tanıtsınlar isterim ben. Nilbert, senden başlayalım.
Merhaba, Nilbert Yılmaz ben. kırk beş yaşında yaşını almış bir şef adayıyım. Şefimizin öğrencisiyim. İnşallah yüzünüzü kara çıkarmayacağızdır şefim.
İnşallah bakalım yani.
Umuyoruz.
Göreceğiz, göreceğiz hepsini.
Göreceğiz, göreceğiz.
Hep, hepsini tadacağız hep beraber.
Hadi bakalım.
Evet.
Merhaba, ben de Caner Özaslan. Aynı şekilde şefimizin en sevdiği öğrencilerinden biriyim. Öyle dendi bana. yirmi sekiz yaşındayım. Aşçılığı seviyorum. Meslek olarak da yapmayı düşünüyorum.
Hadi bakalım, göreceğiz. Hepsini göreceğiz yavaş yavaş yakında. Biraz bir anlatın isterseniz. Ne yapacaksınız?
Ben bugün mantarlı böf stroganoff yapmayı hayal ettim. Tek kişilik bir porsiyon halinde sunmayı hedefliyorum.
Yeter. Yani yeter kısmından emin değilim. Biraz kamera arkasında biraz kalabalığız ama ye- yeter.
Kalabalık mıyız? Fileydi.
Yani artık ucundan ucundan tadacağız.
Evet, herkes birazcık tadacak.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Yanına da biraz sebze garnitürümüz olacak. Afiyet olsun.
Sen ne planladın Caner?
Ben çok uzağa gitmedim o kadar. Biraz Osmanlı'ya döndüm. Ali Nazik
Osmanlı'da şurası zaten.
yapacağım. Evet, hemen camiden sola dönünce. Herkesin yapabileceği kolaylıkta bir yemek. Ama lezzetli bir yemek.
Kolay mı sence gerçekten?
İşte lezzetli bir yemek olduğu için kolay.
Anladım, peki. Tamam. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş hazırlıklara başlayabiliriz. Ben de ufak ufak sizi izleyeceğim, bakalım neler yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz. Caner, bu burada bir alüminyum folyo var. Niye acaba o?
Evet, e, o yüksek tecrübelerimize dayanarak oraya kondu.
Yüksek tecrübelerde.
Bu arkadaş biraz sıkıntılı bir arkadaş. Közlenmesi. Folyo pisliğini azaltmak için en son suyları akacak. Siz arada böyle elleyeceksiniz. Onu biliyorum zaten, farkındayım tabii. Yettiği kadar bir önlem aldım ben kendimce.
Siz başlamışken şöyle bir şey söyleyeyim. Bir saatte süreniz var arkadaşlar.
Yağ varsa lezzet vardır.
Bir dönem ne kadar çok dediler değil mi? Tereyağı yemeyin, tereyağı şöyledir, tereyağı böyledir diye. Türkiye'de her şey böyle iki üç senede bir değişiyor ya.
Değişiyor.
Yumurta yemeyin diyorlardı bir ara. Şimdi yiyin diyorlar. Bu arada ben bir şey soracağım. Şimdi onları sen kabuklarını soydun ya. Niye soydun acaba?
Mantarı yıkamıyoruz şefim.
Niye yıkamıyorsun?
Çünkü, çünkü mantar zaten yüzde doksanı su. Yıkadığınız zaman daha da çok su çekiyor içine. Pişirme esnasında yemeğinize bu suyu verme eğiliminde oluyor. Dolayısıyla pişirirken ete yaptığımız muamelenin aynısını yapmamız gerekiyor. Yıkayamadığımız bir ürün olduğu için de kabuğunu soyuyoruz biz burada. Hijyeni böyle sağlayabiliyoruz yıkayamadığımız için.
Aa. Şöyle yavaş yavaş bir tane soru mu sorsak acaba ya? Çok basit bir doğru yanlış sorusu aslında. Patates bir sebzedir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru.
Emin misiniz?
Eminim.
Patates bir sebzedir. Domates meyvedir diye düşünüyorum.
Patates sebzedir. Evet eminim.
Evet doğru. Patates bir sebzedir haliyle. Kök sebzelerimizden bir tanesidir.
Tezgah temizliği de notlara dahil mi şefim?
Hı hı.
Tabii tabii. Şimdi önce biraz pisleteyim, ondan sonra söyleyeceğim onu. <laughs>
Tavamızı güzelce ısıttık şefim. Ee, sonra sıvı yağımızı koyduk. Tereyağıyla çalışmıyoruz. Tereyağı en son lezzetlendirmek için ekliyoruz çünkü yan, yanabilir. Önce etlerimizi mühürlemekle başlayacağız.
Ben bu arada biber salçası koydum bir kaşık kadar. Seviyorum lezzetini. Onu da çiğ kokusu gidene kadar pişirdim. Şimdi domatesimi ekliyorum üstüne.
İşte yumurta falan kırsak da olur sanki.
Orta boy. Menemen ne çevirebilirsiniz kısa yoldan. Olmuş gibi geldiler bana da. Bana oğlum bence olmuş onlar. Çok
Şimdi şöyle bir sağıma bakıyorum tezgaha. <laughs> Bir soluma bakıyorum. Sonra ne diyeyim bilemiyorum.
lezzet dedik ya en başta.
<laughs>
Hani nasıl sokak lezzetleri ayrı bir lezzet katar. Bir kokoreç tezgahı düşün böyle yarası erimiştir artık vurmaktan. Ama köz, işimiz köz.
Kimine göre kadar evet onlar.
Şimdi bunu şimdi çok jilet gibi yapabilirdik aslında. Yani isterseniz bir kaseyle falan bu hamuru böyle kesip tam buna göre işte kenarına elinizle muhtelif şekiller de verebilirsiniz. Ama ben bunun daha böyle artizan ve ev yapımı, işte bunu biz yaptık der gibi olmasının daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Ben de şahsen öyle düşünüyorum bu arada. Yani çok mükemmel şekiller vesaireler ben de çok sevdiğim şeyler değil.
O yüzden benim için hiç problem değil.
Eğer çok isteniyorsa böyle hani hafif böyle bir şekiller, şöyle şöyle bir şeyler hani verebilirsiniz.
Şekiller, şekiller. Bakalım onlar nasıl çıkacak.
Ben de bilmiyorum.
Göreceğiz.
Sizin bize sürprizleriniz var, bizim.
Piştik piştik. <laughs>
<laughs> Şimdi bunu fırına götürüyorum ben.
Evet tamam, onu fırına doğru götürebilirsin sen.
Evet.
Şimdi bu aşamadan sonra sunum var. Ekmek yapmak istedim sunum için. Şöyle zeytinyağında kızarmış bir ekmek. En son maydanoz, maydanozumuz var üstü için ve ceviz. Yine bir yağ girecek işin içine.
O cevizler kırılacak.
Kırılacak.
Hadi bakalım. <laughs> İnşallah. Acaba Caner cevizi kırabilecek miydi?
<laughs> Az sonra.
Şok şok şok.
Şefim biraz alan rica edebilir miyim?
Buyurun buyurun lütfen.
Ben burada rahat çalışamıyorum.
Ben şey yapmayayım, böyle rahatsız ettim seni ama.
Ama
Kamera kapandığı anda söyler misiniz? Kaçmam lazım çünkü.
<laughs> o bir atasözümüz var Caner'ciğim. Oynayamayan
Aa, bana laflar geliyor burada.
<laughs> yerim dar diye böyle değil mi?
Ben şöyle bir adım geri kaçıp aranızdan çıkıyorum bu aşamada. Peki size değişik bir soru daha bak. Elma çekirdekleri içeriğinde siyanür vardır. Doğru mu yanlış mı?
Egemen abi yad ediyorum.
Yanlış.
O söylemişti bize bunu. Hatırlıyorum.
Gerçekten mi?
Evet, bahsetmişti.
Evet doğru.
Ben Ay, bilmiyordum hiç.
iki bir oldu sizin durumunuz şu anda sorularda. iki bir öndesin sen Caner. Elma çekirdekleri siyanür içerir ama tabii büyük miktarda olmadığı için çok fazla elma çekirdeği yemeniz lazım. Herhangi bir etkisini görebilmek için. Endişelenecek bir durum yok. Yani <laughs> elma yemekten kaçmanıza gerek yok. Hadi bir soru daha gönder o zaman. O üçüncü soruyu da sor.
Dünyada en çok tüketilen içecek nedir?
Hadi bakalım.
Hmm.
Çay mı?
Kahve.
Çay.
Kahve.
Çaydır.
Ne demek çaydır?
Evet.
Çünkü hatta şu bilgiyi de vereyim. Bununla ilgili yeni bir şey seyrettim çünkü.
Kahveciler linçliyoruz.
Dünyada kişi başına en çok tüketilen yeri biliyor musunuz? Çin, Hindistan, e, Türkiye, e, bir de bir yer daha vardı.
Trabzon.
<laughs> Hayır, bir ülke daha vardı.
Orası da bir ülke sonuçta.
E, orası bir...
Orası, orası da <laughs> kendi başına büyük bir <laughs> yer oldu.
<laughs> Evet. Evet.
Ama o dediklerinin ötesinde aslında dünyada en çok çay tüketilen yer de İngiltere. Hatta İngiltere'den sonra iki ülkeden birisi dediğin gibi Türkiye, diğeri de e, İrlanda.
Şu an kamera arkasında bile çay içiyorlar şefim.
Çay, tabii çay, çay evet, milli milli ayran kadar neredeyse milli içeceğimiz.
<laughs>
Evet artık yavaş yavaş sonlara geliyoruz gibi görünüyor. Herkesin ürünleri hazır, bir tek artık sunumlar kaldı gibi. Son sunum aşamaları kaldı.
Yani benim sunuma beş var.
Sunuma beş var. O zaman sunuma beş varsa beşinci sorumuzu da yapalım bakalım. Çünkü durum şu anda iki iki.
Bitmedi.
Bitmedi. Evet, son sorumuz var. Soruların galibi de ortaya çıksın bu aşamada. Evet Alex.
Bakterilerin en yüksek oranda ürediği sıcaklık nedir?
dört artı dört. Yani dört derece ve üstü.
Ha, spesifik derece lazım.
Derece lazım.
kırk. Attım.
Yok, kırk çok yüksek şey ya. Oda sıcaklığı falan gibi mi acaba? yirmi iki falan mı?
Ben kırk dedim, attım.
yirmi yirmi iki aralığı diyorum. Bilmiyorum. Atıyorum yani. Bir
Nilbert yaklaştı ama sayılar da biraz <laughs> aşağıda kaldı. Bir bakterinin en yüksek oranda üremesi için İhtiyacı olan ısı derecesi yirmi beş derecedir. Oda sıcaklığına e, denk gelir.
Biz serin seviyoruz <laughs> ondan da.
Sizin odalar serin aslında.
Evet, on, on.
Soğuk odalar hep. Ama yine de bir yarım puanı var. Yani yaklaştı, neredeyse bildi sayılır. Sonunda attım demeseydi yine iyiydi ama yani <laughs> iki buçuktan üç diyoruz o zaman oraya. Soru kısmının galibi de Nilbert oluyor. Şöyle alkışlıyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, cevizlere mi geldik şimdi?
Dur. Çünkü ceviz kıracağımız yok. Yok gitmedi. Keselim mi kaydırdım?
Derken buradan böyle akmaya başlıyormuş. Biraz da tabii puanlamadan bahsedelim. Şimdi puanlamamız aslında klasik bizim sınavlarda yaptığımız tarzda olacak.
Her aşamadan yani.
Puanlayacağım ben size. Tabii her aşamadan puanlanacaksınız.
Hani hijyen hazırlık, teknik.
O zaten hepsini gördük. Yani hijyen, hijyen belli.
Ama öyle olmaz ki ya.
Yani
Tezgah kaldırmış.
Bir jilet gibi çalıştım.
sen kaldıracaksın da kolunu mu tuttum ben senin?
Bilmiyorum şefim. Hiçbir şey yaşanmamış gibi yani.
Bak, bak işte erkekle kadının <laughs> farkı. Buna öyle diyebilir miyiz? Aslında diyebiliriz yani. Evet, biz, biz tam bir saati böyle ucu ucuna tamamladık, bitirdik. Alın tabaklarınızı eline, elinize bakalım. Şöyle bir gösterelim merkeze. Şöyle siz ortaya doğru geçin. Tabaklarımızı tamamladık. Tabaklarımız gayet güzel oldu bu arada. Benim ikisi de çok hoşuma gitti. İkinizin de ellerine sağlık. Tabaklarımız hazır. Şimdi artık tatma zamanı ve puan vermeye başlayacağız hemen. Ben hemen şöyle çatalımı bıçağımı alıp yemeğe dalıyorum. Şöyle önden şu enfes Brüksel lahanalarıyla başlamak istiyorum. Oo, selamlar.
Ne yapıyorsun doktor?
İyi.
Ne yiyoruz?
Tadıyoruz.
Ne?
Söylemem.
Ne?
Nasıl olmuş bak bakalım.
Lahanalar güzel olmuş. Tatlı ekşi bir sosu var bunun.
Hı hı.
Biraz böyle barbekü sosa benziyor.
Pekmezli, pekmezli bir sos yaptı. Bu arada güzel olmuş.
İyi olmuş ha. Sarımsak mı o?
Hı hı.
Ne sağlık.
Onun içinde de stroganoff var.
Su.
Stroganoff. Bak bakalım, bu da orijinal bir et sote aslında.
Alex peçete alabilir miyim?
Hemen.
Hayır peçete. Onun adı ne? Bunun adı ne Özgür?
Bu Böf Stroganoff.
Bu.
Bu Ali Nazik.
Ali Nazik. <laughs> Sopa yemiş.
Aslında modern, modern versiyonda bir. O biraz yıkıl, yıkılıyor derler yani. Yıkıldı.
Tamam, okey. Ben nasıl yüzde mi veriyoruz?
Sen hangisini beğendiğini söyle şimdi.
Bu.
Bu.
Aynen.
Neden?
Çok daha dengeli geliyor abi. En azından yaptığı şey belli.
Hala yiyor ama.
Bunu beğendin ama onu yiyor.
Ondan arkadaşlara da kalsın. Bunu ben bitirebilirim.
Ha. <laughs> Tamam, sen o zaman şey yaptıysan atkını da alıp
Yedim. Afiyet olsun size de.
önce e, iyi noktalardan başlayayım. Senden başlayayım. Ee, sebze, sebze kısmının garnitürlerin güzel olmuş bu arada. Benim hoşuma gitti. Ee, güzel dengelemişsin. Birazcık fazla soğan olmuş gibi geldi bana. Kaparisi az geldi. O içerisindeki turşu, yani o asidik tat aslında içerisinde olması gereken ve klasik özelliklerinden bir tanesidir bu yemeğin. Biraz daha olmasını isterdim. Yani bu biraz daha hani stroganoff'tan öte kremalı, mantarlı bir et soteye birazcık daha benzemiş. Ama tabii bu sebzeler tabağını epeyce kurtarıyor. Gayet güzeller. Sadece gelmesi gereken noktaya tam olarak gelmemiş. Sadece öyle bir ufak sıkıntısı var. Size gelirsek şimdi cevizler güzel olmuş üzerinde. Onun dışında altındaki ekmekler biraz fazla yağ emmiş. Ekmek parçaları güzel fikir bu arada. Hoşuma gitti. Onun dışında garnitürlerini güzel yaptın ama keşke biraz hani tuz koysaydın, biraz baharat koysaydın, böyle yavan yavan olmasaydı o domates.
Tuz koymadım.
Genel olarak başarılı, ikisi de başarılı. Ufak tefek dediğim gibi sıkıntılar var. Bu dağılma kısmına gelirse de birazcık daha daha az koyabilirsin ya da biraz daha sıkılaştırabilirsin.
Onun üstünü çok koydum herhalde. Evet.
Ben biraz daha düşüneyim çünkü ben biraz arada kaldım. İkisi de güzel çünkü. Ekip de bir gelsin, ekip de bir tatsın bunu. Sonra ben en son tekrar bir yorum yapacağım şimdi biraz sonra. Evet, görüyorsunuz tabakları zaten neredeyse kalmadı. Ekip böyle geldi, hepsini güzelce tadına baktı. Çok yakın tabaklar olunca haliyle daha ince detaylara takılmak zorunda kalıyoruz normalin dışında. Çok küçük bir farkla, böyle mikron bir farkla Nilbert diyorum ben de. Cook-Off'un ilk bölümünün kazananı sen oldun. Caner, sana da artık bir şey belirleyeceğiz şimdi, bir ufak bir ceza olacak.
Tarihe de böyle geçeceğim o zaman. <laughs>
Ama şimdi şöyle bir şey var. Çok da ceza vermeye içim el vermiyor. Çünkü o da çok güzel yaptı. İkisini de denemenizi tavsiye ederim. Bu Cook-Off dediğimiz bu yarışma bundan sonra sürekli olarak devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Artık.
Çekim bitince birbirimizin
Bayanlar öncelik tabii yani.
Kus, kusura da.
yemeğini yiyebilir miyiz şef? Seviyorum.
Ben tadına bakmadım hiç.
Ne, kendi yemeğini yemedin mi?
Yedin ya bayağı yaparken yarısını yedin sen.
<laughs>
Ben hep gördüm hepsini ya.
Abartı gözünden beter senin.
Daha yemedim diyor ya.
Ka- kaşığını kaç kere sokup...
Nedir fikrin?
Hmm, çok iyi.
Oo.
Gerçekten güzel. <laughs>
Çok iyi.
Güzel.
Çok iyi.
Gerçekten güzel.
Kendi yemeğine bu kadar şaşıran.
<laughs> Kim yaptı bunu? <laughs>
Brüksel lahanası kalmamış, artık arpacıkla idare edeceksin.
Güzel. Farklı.